Merhaba değerli izleyiciler. Herkese iyi akşamlar. Ee, nasılsınız, iyi misiniz öncelikle? Ee, bugün yine editörümüz Orhan Çolpan dedi ki e, canlı yayın yapalım. E, arayı çok soğutmayalım. Ben dedim tabii yapalım. E, asistanım Fuat Çolpan da sağ olsun e, yanımızda e, bize destek veriyor. E, ekibime teşekkür ediyorum. Yunus Küçük hoş geldin. Fuat yeğenim hoş geldin, yanımdasın. Şimdi e, bugün İYİ Parti'nin e, aday tanıtım şeyine katıldık. E, basın toplantısına. Gerçekten İYİ Parti'nin dört tane e, pırıl pırıl adayı var. Elif Loğoğlu, Mehmet e, Demir, Doktor Adem Kıdık e, ve e, yine bir arkadaşımız daha var. E, ismini de vallahi işte e, karıştırıyoruz yani işte. Şimdi e, bu arada tabii e, güzel sorular da sorduk. E, yani arkadaşlar yanımızda paylaşın. Osmaniye ile ilgili güzel şeyler de e, yani söylediler. Özellikle e, Adem Kıdık'ın e, çok etkili bir konuşma yaptığını söyleyebilirim. Ve benim beklentimin çok çok üzerinde bir konuşma yaptı. E, kendisini kutluyorum. E, Elif Hanım da yine aynı mütevazilikte e, gerçekten e, devlet terbiyesi almış. E, çok güzel bir e, o da konuşma yaptı. Mehmet Demir de zaten e, gerçekten e, tebrik ediyorum. E, Mehmet Demir de e, zaten çok beyefendi. E, memleketimizde çok insanların sevdiği, e, düzgün, karakterli, şahsiyetli bir arkadaşımız. <clears throat> Ben kutluyorum. Tabi bu arada şeyi de unutmamamız lazım. E, Serhat Başkanı. E, Serhat e, Kılıç gerçekten İYİ Parti'nin e, bir yerlere gelmesinde çok emeği olan e, ve uzun süreden bu yana da e, çok emek eden bir arkadaşımız. E, kendisini kutluyorum. E, ve e, İYİ Parti'de bir yerlere getirdiğinde söylesek yanılmaz, yalan söylemeyiz. E, ve e, doğru alanda söylemiş oluruz. E, Enes Çolpan yeğenim hoş geldin.
Şimdi e, bugün Hüseyin Nallı hoş geldiniz beyefendi. Şimdi bugün İYİ Parti tanıttı, yarın AK Parti e, tanıtıyor. Tabii şunu da söyleyeyim. Şimdi önce hakkını yemeyelim. Önce M H P yaptı. Önce M H P Raymatun Meydanı'nda e, yaptı. Ve e, Ruhi Hoca e, yine Hakan Hakkoymaz e, ve Ali Fuat kardeş de e, oradaydı, gördük. E, yani iyi de bir toparlanma vardı M H P'de, açık konuşayım. Ben orada bir bin beş yüz iki bin kişi insan gördüm aday tanıtımında. E, ve bundan dolayı da M H P teşkilatını kutluyorum. Yusuf Başkan'a, e, Yusuf Başkan'ı özellikle bu konuda e, Cengiz Koçak hoş geldin. Mehmet Hocam hoş geldin. Mehmet Cihangir Hocam. Yani Yusuf e, Çom Bey'i de e, gerçekten e, orada tüm camiayı topladığı ve e, insanları bir araya getirdiği için kutluyorum. E, Selçuk Saygılı hoş geldin. İstanbul'a selam olsun. Şimdi tabii e, bu arada Fatih Mehmet Fizan hoş geldin kardeşim. Şimdi tabii bu arada e, M H P'nin Yemen'de e, Osmaniye Belediye Başkanı Kadir Karabey, e, ilçelerdeki arkadaşlar ve ilçe başkanları falan e, yine organizede e, Osmaniye'nin e, tabii ki o, görmek de güzel şey. Mustafa Baştuğ Bey de iş adamı. M H P'nin Yemen'deydi. Yani e, o da mesela Osmaniye ile ilgili özellikle mesela orada benim görmem şahsen e, beni mutlu etti. E, çünkü biz organizedeki iş adamlarımızın hepsini Osmaniye'nin konularıyla ilgili e, aramızda görmek istiyoruz. Çünkü Osmaniye, arkadaşlar bir de çay doldurayım bu arada. Osmaniye gerçekten <clears throat> e, çok büyük bir kent ama lütfen e, bizim de iş adamlarımız e, memleketimizin iyisinde kötüsünde yanımda, yanımızda olsunlar. Olmalarını istiyoruz. Bu arada Sedat Ergan abi hoş geldin. Murat Poyraz hoş geldin. Aysu Arıtma Adem kardeşim hoş geldin. Adem Demir kardeşim. Şimdi <clears throat> M H P tabii ki oradaki e, gördüğüm toparlanma gövde gösterisi gerçekten güzeldi ve orada e, yine İl Genel Meclis Üyesi Halil Çelik, e, yine e, Halil Özçelik pardon, yine orada e, şey e, tabii ki e, Enver Bozdoğan, e, bayağı bir şeyler orada gördüğüm e, insanlar e, yani birliktelik oluşmuş sanki yani M H P'de. E, tabii şunu söyleyeyim. Bu seçim öyle bir zor seçim ki yarın AK Parti'nin şeyinde geleceğim. Gerçekten diyorum bu seçimde çok çalışan kazanır yani çok. E, Bilal Yılmaz hoş geldin. Yani bu seçimde e, bir şey olacaksa çalışmayla olacak. Bunu unutmayın. Çünkü e, bu seçim çok zor bir seçim. E, sıkıntılı bir seçim. E, her iki taraf içinde, yani Millet İttifakı içinde, Cumhur İttifakı içinde. Yani sıkıntılı bir seçim. Hikmet Kadıoğlu hoş geldiniz. E, sıkıntılı bir seçim olduğu için çok fazla şey söylemek istemiyorum. Yine M H P'de e, Ruhi e, Ersoy Bey'in de yaptığı güzel konuşma gerçekten e, orada insanları e, böyle bir e, ruhunu okşadı yani. Ruhi Hoca da biliyorsunuz hatiptir. Mikrofonu aldı mı konuşur. Yani bence onun da böyle hitap gücü aslında e, Türkiye'nin de e, ulusal manada e, şeyinde çok e, hitabeti güzel. E, Allah var, iyi konuşur. Ay Fıstıkçılık Mikail Çankaya hoş geldiniz. Hüseyin Çakıcıoğlu hoş geldin kardeşim. Şimdi tabii şey de anlatalım o zaman. E, yarın da AK Parti tanıtıyor adaylarını. Biliyorsunuz AK Parti'nin adayları e, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı e, Sayın Derya Yanık, e, Seydi Gülsoy, e, Düziçi'nden bir arkadaş var İlyas Yiğit, e, yine Osmaniye'de Mesut Tokur, e, AK Parti'nin adayları. Onlar da yarın bir programla adaylarını açıklayıp seçim startını verecekler. Ayhan Yılmaz hoş geldiniz. Yani onlar da e, ya herkes diyor mu ya cam can şey burada açık konuşayım, çok çok çalışan kazanacak. Yani burada kimsenin oyu çantada keklik değil. Birçok insan kendi oyuna bile hakim olamayabilir. Emrah Kundakçı hoş geldin. Yani çok çalışmalar lazım. Onun için e, eğer ki çok çalışmazlarsa asla sanmasınlar ki oy, yani benim oyum sabit şöyle böyle, o işler yok. O işler yok. Çok çalışması lazım e, özellikle e, milletvekili aday, aday, adaylarının daha doğrusu. Çok çalışması lazım. Bu arada Müslüman'a da hoş geldin. Tabii ben e, bugün Elif Hoca'ya şunu sordum. Dedim ki hocam, milletvekilleri seçildikten sonra genel olarak Osmaniye'yi unutuyor. Buraya gelmiyor. Ee, Nuh Okur Başkanım hoş geldin. Anaya selam olsun. Dedim bu yani e, ne olacak bu böyle, ne kadar olacak? Yani seçiyoruz, söz veriyorlar, unutuyorlar, gelmiyorlar. Seçiyoruz, söz veriyorlar, unutuyorlar, gelmiyorlar. Ahmet İpek hoş geldin değerli esnafım abim. Yani biz burada milletvekillerimizi iyi günümüzde, kötü günümüzde, cenazemizde, işte düğünümüzde, bayramımızda görmek istiyoruz. Şimdi e, bununla ilgili e, sıkıntılar olmasa iyi olur diye düşünüyorum. Ali Şahan abi hoş geldin. Yani yeni seçecek millet, seçilecek milletvekilleri burayı unutmamalı. Osmaniye'yi unutmamalı ve Osmaniye'den gittiğini de unutmamalı. Ve beş yıl veya dört yıl sonra işte kaç yılsa buraya gelip tekrar seçime gireceğini unutmamalı. Sercan Soflu hoş geldin. Ya burada biz unutulmak istemiyoruz açıkçası. Şimdi tabii e, <clears throat> Bu arada e, yani deprem dolayısıyla artık nasıl yapacaklar? Mitingler olacak mı? İşte araçlar konvoyu yapacak mı? Bilmem ne bilemiyoruz. Şimdi burada bu seçim sanıyorum biraz sessiz sakin bir ortam olacak gibi duruyor. Ee, ülkemiz adına e, inşallah e, iyi bir seçim olur. Ülkemiz adına e, inşallah e, sağ salim seçimimizi atlatırız. Türkiye çok büyük bir ülke. Türkiye böyle yüzlerce seçim atlatmış bir ülke. E, Ahmet Kara hoş geldiniz. Yani e, Türkiye, e, Fuat Arıkan hoş geldin. E, Milli Yol e, Osmaniye İl Başkanı Fuat Arıkan hoş geldin canım kardeşim benim. Şimdi yani burada bu, bu seçimler özellikle dostluk, barış, kardeşlik ve birbirimize e, böyle ite kaka geçmemeli. Çünkü e, seçim biter, biz buradayız. Giden gider, biz buradayız. Şimdi burada e, yani yirmi tane milletvekili seçilmeyecek, dört tane milletvekili seçilecek. Ondan dolayı biz burada e, seçimimizi e, Zekeriya Hakan Karataş abi hoş geldin. Yani bizim bu seçimi aklı selim, e, barış, kardeşlik, dostluk içinde e, bir şekilde e, bitirip e, gidenler gider, kalanlar kalır, seçilenler ülkeye hizmet eder. Biz hizmet bekliyoruz. Yani e, şey seçilen seçilsin, gitsin, bize hizmet etsin. Biz giden insanların bize hizmet etmesini bekliyoruz. Şimdi tabii arkadaşlar lütfen yayınımızı paylaşın. Şimdi e, tabii seçim bu bitiyor, bir de yerel seçim geliyor arkasından. Yani e, belli bir e, altı yedi ay sonra da yerel seçim var. Şimdi tabii burada e, yerel seçimle ilgili de e, faaliyetler başlayacak. E, bölgede gerçekten e, birkaç tane belediye başkanı var. Selçuk hoş geldin kardeşim, değerli meslektaşım. Şimdi özellikle bazı kasabada ve bazı ilçelerde e, böyle e, belediye başkanları var. E, burnu havada. E, İnşallah bu seçimde e, onları da e, değerlendirmezler. Onları da e, sıralama, yani şeye sıralama demeyeyim de yani aday göstermezler. Zaten Mustafa Kargoğlu abi hoş geldin, çok geçmiş olsun. Hastanede olduğunu duydum, çok çok geçmiş olsun. Yorumda yazmıştım. Şimdi onlar da inşallah e, aday göstermezler. Biraz boyun ölçüsünü alsınlar. Çünkü e, bu burada siyasetçiler bizden asla üstün değildir.
Ben siyasetçiden üstünüm. Ben asılım, onlar vekil. Ben onlara vekalet veriyorum. Siz de veriyorsunuz. Biz hakkımızı her platformda aramasını bilmeliyiz. Milletvekili veya belediye başkanı geldiğinde elimizi e, ovmamalıyız. Yani onlar bizden büyük, asla büyük değil. Biz onlardan büyüğüz. Bunu unutmayın. Yani kendinizi böyle e, şey hissetmeyin, ezik hissetmeyin. Merdan Usta hoş geldin değerli meslektaşım. Düz içine selam olsun. Onlar asla dediğimi tekrar diyorum bizden büyük değil. Biz onlardan her türlü büyüğüz. Arkadaşlar lütfen yayınımızı paylaşın. Şimdi tabii hemen şeye gelelim. Arkadaşlar e, biraz da yerelden anlatalım da e, yayınımızı da ağır ağır e, toparlayıp kapatalım. Şimdi bakın bu yağmurlarda o ortada olan demirlerin çoğunun pas tuttuğu söyleniyor. E, ve e, küflendiği söyleniyor. Bu demirler de e, Ahmet Koca hoş geldin kardeşim. Bu demirler de o şekilde kullanıldığı zaman Rüştü Korkmaz hoş geldin. O demirler de kullanıldığı zaman e, zamanla e, kolonlarda veya işte kirişlerde e, patlamalara neden oluyormuş. Yani hatta bu ev yıkılmasına kadar gidiyormuş. Ben özellikle e, kon, bu inşaatları kontrol eden şirketlerin e, çok ciddi manada denetlenmesini ve onların da onların da görevini tam yapmasını özellikle e, Mustafa Gökhan Erdemir hoş geldiniz. Yani onların da ben e, bu demirlerin kullanılması için e, devreye girerek doğru düzgün işini yapmasını e, arzu ediyorum. İsmail Çalık hoş geldin. Çünkü daha yani iki buçuk ay olmadı. E, biz Osmaniye'de binin üzerinde canımızı kaybettik. E, on bir vilayette nereden baksan elli altmış bin insanımız öldü. <clears throat> Şimdi bunlar bize ders olmalı. Bunlar bize ders olmalı. Bunlardan ders çıkarmalıyız. Şimdi e, şunu da söyleyeyim. Bu kadar felaketler yaşıyoruz. Bu kadar kıyametler yaşıyoruz. İnsanlar gerçekten hala e, bazı konuda ders almıyor. Ben çok üzülüyorum. Yazık insanlar e, bu kadar bak başımıza şeyler geliyor. Bazı şeyler için çok hırslanmayın. Yani e, para kazanma hırsından vazgeçin. Ramazan Bolat hoş geldin kardeşim. Adana'ya selam olsun. Ramazan Bolat Adana Bahçeliler Derneği Başkanı, e, canım benim. Ve depremde de Osmaniye'ye çok büyük faydaları olan bir adam. E, hayırsever bir iş adamı kardeşim benim. <clears throat> Sağ ol Ramazan. Şimdi e, yani o, o şeyleri kullandığınız zaman e, şeyin e, patlama durumu oluyor. Yani bu işte o küften dolayı e, betonu patlatıyor, şey yapıyor. E, nedir onun adı? E, evin yıkılmasına sebep oluyor. Lütfen özellikle denetim firmaları ve bu denetim firmalarını denetleyenler bunların üzerine düşün. Bu insanlara böyle demirleri kullandırmayın veya demirleri ya bir yere koyun. Muhafaza altına alın ya. Kasım Gülek Hoca hoş geldiniz. Yusuf Açıkgöz hoş geldiniz. Ya bu şeyleri de, e, nedir onun adı? Demirleri bir şeye koyun arkadaşım ya. E, E, yani depoya koyun, ıslanmasın. Yani yapmayın. Şimdi e, şöyle, e, bu arada tabii Metin Tamer'de epey yer yıkılmış. E, Metin Tamer'de temizlemişler. Bu tarafta da bazıları yıkılıyor. Artık ne oldu bilmiyorum. Öğrendiğim kadarıyla ihale bitmiş, yeni ihale yapılacakmış. Arkadaş, Osmaniye'nin duracak bir dakikası bile yok. Yarım dakikası, bir saniyesi bile yok. Şimdi bakın e, bu bazı çarşıdaki, bazı yerlerdeki binalar e, devrilme tehlikesiyle karşı karşıya. Rayma, Rayma Satun hoş geldin. Ve bunun altından insanlar geçiyor. Bahadır Erat hoş geldin kardeş. Ve bunun altından insanlar geçiyor ve açıkçası şunu söyleyeyim size. Bu depre, bu şeyler e, nedir onun adı? Tehlike saçıyor e, binalar. Bunları bir an önce yıkmamız gerekiyor. Şimdi bu işin şakası yok. Bu işin dakikası, saati, saniyesi yok. E, bunu bir an önce yapmamız gerekir diye düşünüyorum. Yani e, kimse bunu işte e, bu binalar işte yok sarı kodlu, kırmızı kodlu, siz bırakın onları. Gerçekten diyorum bakın, bu binalar tehlike saçıyor. Allah korusun altından her gün yüzlerce insan geçiyor. Birisi yıkılsa belki altında yüz tane insan ölür. Yani bunları bir an önce bu yıkıntı işlerini halledelim ve e, Osmaniye artık yavaş yavaş bu depremle ilgili yani e, adapte olalım. Çünkü o binaları gördükçe insanlar daha da çok korkuyor. İnsanlar daha da çok korkuyor. Şimdi insanların daha da çok korkmaması için bunları bir an önce yıkmamız gerekiyor. Yani bunun için zaman, dakika, saniye bilmem ne yok. Bunu yapmamız gerekiyor. Şimdi bir de şöyle söyleyeyim. Ee, burada e, Yaşar Yartık abi hoş geldiniz Yaşar abi. Şimdi şöyle söyleyeyim bir de Osmaniye'nin Yaşar, hoş. Evet. Yani Bahadır Osmaniye, evet ben de istiyorum. Yeşil alan fazlalaşsın, yollar genişlesin. Yani işte artık bunu da yetkililere sesleniyoruz. Bu özellikle yolların genişlemesi, yeşil alanların fazlalaşması için e, lütfen siz de bir şeyler yapın bu arada. Tam fırsat doğdu. Bu fırsatı değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum. Şimdi e, Metin Tamer'in oradaki yol kapalı. Bu yol neden kapalı? Ben anlayamadım. Bu yolda ne vardı bu yolu kapatıyorsunuz? Trafiği daha da tıkıyorsunuz. Yani bu yolun kapalı olmasının kime ne faydası var ki? Yani bu yolu lütfen açın. E, o yol orada öyle olmaz. Yani şe- şehrin en işlek caddesi. E ne oluyor? O yol kapalı olduğu zaman akşam trafik tıkanıyor. Araçlar birbirinin üstüne biniyor. Kavgalar oluyor. İşte kalp kırılıyor. Nihayetinde işte sinirli insan oruç, oruçluk e, hiç, hiç yapmayacağı şeyi ağzından e, çıkıveriyor bazı laflar.
Şimdi bu arada ben şunu da söyleyeyim. <clears throat> Bu arkadaş bu karayollarla ilgili ne desem ne yapsam bilmiyorum ama yemin ediyorum ben e, Mehmet Tamer Taş'tan hoş geldiniz Mehmet Tamer Taş'tan Bey. Şimdi Toprakkale'ye geçince bir köprü var. Oradan hızlı tren geçecek. Orası açılmış, yol şey üzerinden devam ediliyor. E, Hatay yolu üzerinden devam ediliyor. E şimdi kardeşim bak ben size bir şey diyeyim. Herhalde altı aydır orası öyle. E bunu neyi bekletiyorsunuz? Ha deprem oldu işte bilmem ondan dolayı inşaat yapılmıyor. Kardeşim sen inşaatını sağlamca yaparsan deprem meprem şey değil, sana kimse bunu niye yapıyorsun demez. Orayı öyle bekletiyorsunuz. Kim aldıysa artık orayı. Şimdi yarın bir gün hadi yapın deseler orayı da bir yılda bitirmezsiniz. Ondan sonra işiniz yoksa bir buçuk iki yıl bir ilin ana arterini kapatmaya hakkınız yok. Yok. Bu karayollarının müdürü Mehmet Özkan hoş geldiniz. Bu karayollarının müdürü özellikle söylüyorum, özellikle söylüyorum. Osmaniye ile ilgili bir şey var anladığım kadarıyla artık bu neyse ya. Ben bunu anlayamıyorum. Ben buradan da belki biz ulaştıramayabiliriz ama Yusuf Göçer hoş geldiniz. Buradan da Osmaniye'nin e, milletvekili, milletvekili adayı ve M H P Genel Başkanı Bahçeli'ye duyurmanızı istiyorum. Bu karayollarının Osmaniye ile problemi var. Her vilayette bak beş altı tane alt geçit var. Yusuf Özdemir hoş geldin. Osmaniye'de Osmaniye karayollarının kaç tane alt geçit yaptı? Bana birisi gösterebilir mi? Adana'da var, Hatay'da, her yerde var yatırım. Niye burada yok arkadaş? Şu anda bizim bak Kadirli yoluna kesinlikle Bahçebaşak Feyzan hoş geldin. Ee, Kadirli yoluna var ihtiyacımız. Sanayinin oraya var. Yeni hastanenin oraya var. Mahmut Yavuz hoş geldiniz. Oraya da üç dört tane beş tane bizim e, şey var. E, alt geçit şeyimiz var, ihtiyacımız var. Ama karayollarını nasıl diyoruz, nasıl yaptırırız, yapar mı veya keyfi yeter mi bilmiyorum. Böyle olmaz. Nusret Esen Kivrem hoş geldin. Nusret Esen Kivrem hoş geldin. Şimdi birazdan bir başka bir konuda daha bahsedeceğim. Şimdi e, bu alt geçitlerle ilgili karayollarının özellikle o köprüyü bir an önce öbür taraf bir, birkaç yer daha vardı. Onları söyleye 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 sağ olsun İsmail ile Mücahit Bey, İsmail Bey ile Mücahit Bey onu yaptırdılar. Ben özellikle İsmail Bey'i aradım. Dedi böyle böyle ben ilgileniyorum. Ayhan Yılmaz hoş geldin. Ve orayı yaptırdılar. Şimdi burada, buraya takıldık. Artık kaç yılda, kaç ayda, kaç senede biterse. Şimdi <clears throat> biz bunları bir an önce hayata geçirilmesini istiyoruz. Şimdi e, tabii şunu söyleyeyim. Bu arada bir de bu kentte e, liyakatsiz yöneticiler var. Bunlarla ilgili Allah aşkına kim bir şeyler yapmak istiyor musunuz acaba ya?
Yani bakın bir İşkur müdürüyle ilgili ben daha önce de çok defa yazdım, çok defa söyledim. Bu insan burayı kaldıramıyor, bu, iş, bu insan gitsin diye. Ee, Nusret Esenkivrem demek ki nasıl bir konuda rahatsız olmuş, kızmış ki bu konuyla ilgili e, çok sinirlenmiş. Yani burada e, bazı şeyler e, nasıl oluyor anlayamıyorum. Burada e, Rüştü Korkmaz hoş geldiniz. Yani şeyin e, nedir onun adı? E, İşkur müdürünün artık bence e, buradan yani bir şekilde gönderilmesi gerekir diye düşünüyorum. Yani e, burada e, bu işi yapamıyorsa, bu işte eksiklik varsa bunu tutmanın amacı nedir? Özellikle özellikle Ramazan Kivrem hoş geldin. Özellikle ben bunu Sayın Bakanımıza ve e, Seydi Bey'e rica ediyorum. Bu memleketin önünü tıkamayın. Yani e, yapamıyorsa gitsin kardeşim. Yani kimse kendini burada zorla tutmuyor. Sabri Akkoç hoş geldin. Burada liyakatli yöneticilere bakın, liyakatli yöneticilere. Bu Osmaniye liyakatli, yönetici, liyakatli yöneticilerle kalkınır. E, ve işi bilenlerle kalkınır. Onun için bizler e, bu memleket için e, patır diyoruz, çatır diyoruz, koşturuyoruz ama e, tabii ki yetkililerin de sesimizi duyup bu işi çözmeleri e, gerekir diye e, düşünüyorum. E, yani bu arada reytingimiz nasıl yükseldi böyle ya? Kaç oldu? Yani yüz otuz yüz kırk kişi şu anda bizi canlı olarak izliyor. Ahmet Demirci hoş geldin. Ee, bazen bu daha da yükselebiliyor. Çok güzel gelişmeler. Yani e, demek ki biz bunu, biz bu canlı yayınları düzenli yaparsak e, reytingimiz artacak, izleyenimiz çoğalacak. Bizler sizler için varız. Ee, özellikle ben kendimi bak bu memlekete adadım, sizlere adadım. Sizler için her şeyi yapıyorum, yapacağım da. Ben Osmaniye'yi seviyorum. Osmaniye'nin geleceği için de her şeyi yapmaya hazırım. Şimdi bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hasan Demirci hoş geldin Hasan'cığım. Şimdi bu bazen bu yarış motorları, Bünyamin hoş geldin, İstanbul'a selam olsun. Bu yarış motorları akşam on birde on ikide bir bağırttırıyor ki yani sanki ya zaten insanlar depremden çıkmış, böyle şey yapıyor gibi, sanki zelzele oluyor gibi e, böyle gidiyorsun. Bu yakışıyor mu gençler size ya? Veya kimse o motorları kullanan size yakışıyor mu? Yapmayın böyle. Şimdi mesela bazı arabalarda böyle büyük büyük egzoz yerleri açılmış falan. Artık ne yapıyorlarsa giderken bir yere bas veriyorlar. Allah sanki burada kıyamet kopmuş gibi bir e, ses geliyor. Ne oluyoruz arkadaşlar ya? Yani bunu niye yapıyorsunuz ya? Neden yapmak istiyorsunuz böyle? Yazık değil mi? Bu insanlar, bu insanlar e, sizin o şeyinizi dinlemek zorunda değil. Arkadaş git sorguna. Arabayı mı bağıttırıyorsun? İşte Ne bileyim drift mi ne diyorlar işte. Ne yap ne yapıyorsan yap. Şakir Melek Yanmak hoş geldiniz. Biz burada özellikle ben Osmaniye Emniyet Müdürümüz Ahmet Selçuk Okumuş Bey'e e, seslenmek istiyorum. Biz burada özellikle bu motor bağırtı seslerini çok duyuyoruz müdürüm. Buna bir çözüm. Bir de bu arabalar çok felaket bir e, şey yapıyor, e, bağırtı yapıyor ve e, biz sıkıntıya giriyoruz. Lütfen e, bununla ilgili Sayın Müdürüm e, şey yapın. E, rica ediyorum sizden bir e, denetim yapın veya tabii biz polisleriz. Bu, bu işi en iyi bilen sizsiniz. Size akıl ver, <coughs> vermek bizim haddimize düşmez. Fatih Çelik, e, İYİ Parti e, dördüncü sıra milletvekili adayı, hoş geldin. Demin adını unutmuştum. Sinan Boz, değerli yeğenim Doktor Sinan Boz, Ankara'ya selam olsun. Gelmiyor musun sen daha buraya? Ne yaptın? Uzman olmadın mı? Şimdi e, özellikle toparladık. <coughs> Anlatacağımızı anlattık. Şimdi isterseniz yavaş yavaş yayını kapatalım. Ee, ben herkese iyi akşamlar diliyorum. Bu arada <coughs> affedersiniz. Ben Twitter'da Bahri Çolpan olarak e, beni de Twitter kullanıcılarından e, sevenlerim takip alırsa sevinirim. E, herkese iyi akşamlar diliyorum.